Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi, Alman tasarımı, Alman ürünü Galena 1000 altın, gümüş, boşluk, su, elmas, para bulma özelliğine sahip. Yani 3-6 programlıdır. Çift antenli, 9 voltluk pille çalışır. 500 metre mesafe tarama yapıyor. 10 metre derinlik alabilirsiniz. Define ve su ama bu sondaj çalışmasında. Montajı çok basit. Bakın. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitli, N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli ve PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz şu şekilde. Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Böyle kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Sabit telefon numaramız 212 alan kodu 245 44 84, cep ve WhatsApp numaramız Taner Taşkın ben 0545 245 44 84. Bu ürünü sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık, takılmış olursa da alo diyebilirsiniz ve sipariş geçebilirsiniz. Şimdi arazi kısa test çalışması. Daha önce de anlattık, arazi çıktık. Yine güncelleme söz konusu. Altın konumunu açtık. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Şimdi arkadaşlar hafif uzaklaştık. Test amaçlı. Cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yaptı. Altın yönüne direkt yönünü verdi. Geliyoruz üzerine. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Mineral kalibrasyon olayı cihazın içinde elektronik aksamındadır. Altın antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz daha önce anlattığım gibi antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Şu şekilde yavaş dönerse sağ ve sol anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Şimdi arkadaşlar gümüş konumunu aldık. Uzaklaşıyoruz. Cihazı tuttuk. Altını es geçiyor, görmüyor. Direkt gümüş konumunda. Gümüşün üzerine geldiğinde stabil bir şekilde dönüyor. Siz de arazide kendi çalışmanızı, test çalışmanızı bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar yine tekrarlıyorum. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Bakın Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ederiz. Satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra telefonlar engellenir, kapanır. Almış olduğunuz ürün elinizde kalır. Bu ürünü N11 mağazamızdan, hedefdedektör.com'dan, kurumsal firmamızdan PTT Kargo ile kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten bu ürünün yanında parmak dedektör dediğimiz pinpointer. Tayvan malıdır bu ürün. Tayvan'dır. Piyasaya baktığınızda 500, 300, 500 liralık şeylere benzemez. Garantilidir. 5 ile 10 santim derinlikteki metali rahatlıkla kaya kasası ve dere yatağındaki metal varsa öter. Bu ürünü de bu cihazın yanında satın alma imkanınız var. Bakın, satın alma, hediye falan söz konusu değil. Telefonlarımız açık. Taner Taşkın ben. 0545 245 44 84 WhatsApp numaram. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Beni arayın. Hedef Dedektör köklü firmadır. İyi günler dileriz.